Buradaki sorumuzda siz farklı kurallar bulabilirsiniz. Ben şöyle bir şey yakalıyorum. Bakın ilk ve son şeklimiz ne yapmış? Saat yönünde bir tur dönmüş ve rengi değişmiş. Yine bakın burada da saat yönünde bir tur dönmüş ve rengi değişmiş. Saat yönünde bir tur dönmüş ve rengi değişmiş olacak. Burada olmayan rengimiz bakın şu renkten ve döndürdüğümüzde elde edeceğimiz şekil B şıkkı olmuş olur. Buradaki sorumuza baktığımızda bu iki şeklimizi üst üste getirdiğimizde bakın şurası, burayı da kesiştiriyoruz, üst üste getiriyoruz. Yine buradaki bakın üst üste getirdiğimizde burası kırmızı oluyor, kırmızı oluyor ve şurası kırmızı oluyor. Bakın geri kalan beyaz bölgelerimiz burada kırmızı olarak çıkıyor. Bu iki şekli üst üste getirdiğimizde tamamı dolu olacağı için geriye bize renk kalmayacaktır. Boşlukları tekrar renklendiremeyeceğiz. Dıştaki şekillerimize baktığımızda kare, beşgen, üçgen, bakın beşgen, üçgen, kare, kare, beşgen, burada üçgenimiz olmuş olacak. İçindeki şekillerimize sayı olarak bakıyorum. 2 tane, 3 tane, 4 tane. 2 tane, 3 tane, 4 tane. Burada ne olmuş? 3 tane olmuş, 4 tane olmuş, 2 tane olması lazım ve olmayan şey olan üçgen olması gerekiyor. Cevabımız bundan dolayı A şıkkı olur. Diğer sorumuza baktığımızda bu iki şeklin üst üste gelmiş hali oluyor. Bakın buradaki şekillerimizi üst üste getirip bu iki şeklimizi birleştirirsek cevabımız C şıkkı çıkmış olur. Şekillerimiz üst üste getirilerek burada oluşturulmuş ama ikinci şeklimizde baktığımızda üst üste gelen yani birbiriyle çakışan bu şekillerin kaybolduğunu görüyoruz. Bakın burada yok, geri kalan şeklimiz var. O zaman burada üst üste getirdiğimizde çakışan şekillerimiz ne yapacak? Kaybolacak. Şunlar bakın şu şekilde kaybolmuş olacak. Geriye kalan şeklimiz ne olacak? Burada D şıkkındaki şeklimiz olacak. Şekillerimize baktığımızda dıştaki renklerimizden devam edersek bizim burada olmayan rengimiz mavi. İçteki renklerimizden yine devam edersek bizim burada olmayan rengimiz bakın şuradaki rengimiz içte olmuş olacak. Yine sayılara baktığımızda 1, 2, 3 kulesi var. 1, 2, 3 kulesi olacak. Bundan dolayı cevabımız bizim Bursa olacak. Yine alttaki çentiklere bakabilirsiniz. Bakın buradaki 1, 2, 3 olacak. Bakın burada 1 olmuş, burada 3 olmuş. Bizim burada yine 2 tane olması gerekiyor. Cevabımız yine bizi Bursa'ya götürüyor.
1, 2, 3 oluyor. 2, 3, 4 oluyor. 3, 4, 5 olması lazım. Burada 5 olacak ve renk olarak bakın bir tane mavi topumuz var. Burada kullanmışız. 2 tane sarımız var. Bakın her seride. O zaman burada da 2 tane sarımızın olması gerekiyor. Sarı sayımız, kırmızılarımız burada artarak yine devam etmiş. Burada cevabımız ne olacak? Ceyhan olmuş olacak. Birinci sıramıza baktığımızda 4 tane noktadan 1 tane nokta çıkmış ve sonuncu sırada 3 nokta kalmış. Yine aynı şekilde bakın 5 noktadan 2 nokta çıkmış, 3 nokta kalmış. Burada aynı şekilde devam ettiğimizde 3. sıramızın birinci şekline bakıyoruz. 6 noktadan 4 nokta çıkmış. Üstte 2 nokta kalması gerekiyor. Bakın burada A, B ve D'de 2 nokta var. Geldik. Altta 4 noktadan 0 nokta çıkmış. Tekrar 4 nokta kalması lazım. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı olur. 93. sayfadaki sorumuzda burada beyaz şekillerimizle başlamışız bakın. Burada beyazlarla sonra turuncuya geçmişiz. Mavi şekillerle başlamışız. Yeşile geçmişiz. Sarıyla başlamışız. Pembeye geçmişiz. Pembeyle devam etmemiz lazım. Burada baktığınızda bu işaretimiz var. Burada işaretimiz var. Yine aynı işaretten olması lazım. Sağa dönük olacak ve rengi pembe olacak. Cevabımız bundan dolayı Denizli olur. Diğer sorumuza baktığımızda bakın şuradaki şeklimiz üste çıkmış. Sonra buradaki şeklimiz devam etmiş. Yani yılan oyunu gibi böyle sürekli kuyruğu önüne geliyor. Burada devam ettiğimizde bakın yeşilimiz buraya gelmiş. Şimdi pembemiz buraya gelmiş olacak. Buradan baktığımızda cevabımız Ceyhan olacak. Buradaki şeklimize baktığımızda saat yönünde dönmüş, saat yönünde dönmüş. Şeklimizi saat yönünde döndürürsek bakın şu köşedeki tekli kareye dikkat edelim, üste geldi. Tekrar çevirdiğimizde şu köşeye gelmesi lazım. Saat yönünde döndürdüğümüzde ve diğer şeklimiz bozulmayacak. Bundan dolayı cevabımız B olur. Buradaki sorumuzda iki şeklimiz birleşmiş ve renkleri değişmiş. İki şeklimiz birleşmiş ve burada renkleri değişmiş. Şekillerimiz birleşecek ve renkleri değişecek. Yani altıgenimiz yeşil. Buradaki dairelerimiz de rengi buradaki rengimiz olacak. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı olur. 95. sayfada şekillerimizi üst üste getirdiğimizde çakışan şekillerimiz kayboluyor ve çakışmayan şekillerimiz burada kalıyor. Buradaki şekillerimizi üst üste getirdiğimizde bakın bunlar çakışacaktır. Çakıştığı için kaybolacak. Ortada sadece mavimiz kalacaktır.
Buradaki şekillerimizi birleştirdiğimizde bakın birleştiriyorum. Şuradakini buraya aldım. Buradaki bölümü buraya aldım ve buradakini buraya aldım. Dikkat edin, boşta kalan bölümlerimiz ne oldu? Burada renkli olarak belirdi. O zaman buradaki şekillerimizi birleştirdiğimizde bakın üçüncü şeklimizi buraya alıyorum. Ne kaldı? Sadece şu ortadaki bölümümüz kaldı. Bunu renkli bir şekilde burada elde ederiz. 96. sayfadaki sorumuza baktığımızda birinci ile üçüncü şeklimiz bakın ne olmuş? Aynadaki yansıma gibi olmuş ama tekrar burada renklerimizi değiştirmiş. Burada baktığımızda aynada yansımış, sonra aşağı doğru tekrar yansıma gerçekleştirmiş. İki farklı şekil olmuş. Burada baktığımızda yine aynadaki yansıması gibi olsa ve sonra tekrar bir daha alta doğru yansısa, iki defa yansımış olsa ne olacak? Cevabımız Ceyhan'a gelmiş olacak. Farklı bir bakış açısıyla şöyle de değerlendirebiliriz. Bakın buradaki turuncumuz ne yapmış? Bu köşeden bu köşeye taşınmış. Oradan alta taşınacak. Buradaki yeşilimiz köşeden ortaya taşınmış. Oradan alta taşınacak. Bu şekilde baktığımızda da yine C şıkkına ulaşmış oluruz. Birinci şeklimizde son şeklimiz birbirinin aynı. Yine burada bakın birinci şeklimizde son şeklimiz aynı. Burada da ilk şeklimizde son şeklimiz aynı olacak. Cevap B olacak. İkisini üst üste getirdiğimizde çakışan şu bölüm kaybolmuş. Bakın ikisini üst üste getirdiğimizde çakışan çizgilerimiz kaybolmuş. İkisini üst üste getirdiğimizde çakışan şu çizgilerimiz ne olacak? Kaybolacak. Geriye buradaki çizgimiz kalmış olacak. 97. sayfadaki sorumuzda bakın mavi topumuz üstte, ortada, altta olmuş. Karemiz üstte, altta, ortada, çizgimiz başta, sonda, ortada şeklinde olmuş. Bu şekilde baktığımızda mavi topumuz altta, üstte ve sonrakinde ortada olacak. Bakın ortada olduğu bir tane şıkkımız var. Yine karemiz bakın ortada, üstte, şimdi altta olacak. Yine bakın burada altta. Yine çizgimiz de aynı şekilde burada oluşmuş. Başta, ortada, sonda olmuş. Cevabımız B oluyor. Buradaki sorumuzda baktığımızda şuradaki yeşilimiz bakın sağa geçmiş. Sonra üstteki yeşilimiz tekrar burada kendi sağına devam etmiş. Buradaki yeşilimiz sağına geçmiş. Sonra üstteki yeşilimiz bu tarafa devam etmiş. Bakın burada da aynı şekilde aşağı gelmiş. Şimdi buradaki yeşilimizin yukarı buraya gelmesi lazım. Yani şu şekilde bir şekil oluşması gerekiyor. Cevabımız A oluyor.
Nokta sayılarımıza burada dairelerimize baktığımızda 1, 3, 2, yine 1, 2, 3 şeklinde bakıyoruz. 3, 2, şimdi bir tane olmuş olacak. Ve sonrakinde baktığımızda bakın sağa doğru dönmüş, yine sağa doğru dönmüş. Burada bakalım sağa doğru dönmüş, burası oluşmuş, tekrar sağa doğru dönmüş. Burada sağa doğru dönmüş, bu oluşmuş, tekrar sağa doğru döndüğünde buranın oluşması gerekiyor ve tek noktamız olacak. Cevabımız C oluyor. Şekillerimizi üst üste getiriyoruz. Birinci şeklimiz önde, ikinci şeklimiz arkada oluyor. Burada şekillerimizi üst üste getirdiğimizde ilk şeklimiz önde olacak, ikinci şeklimiz arkada olacak. Cevabımız B olur. Buradaki sorumuzda şeklimiz sağa doğru dönmüş. Ama dikkat edin, üçgenimizin yönü hiç bozulmamış. Tekrar sağa doğru dönmüş ama üçgenimiz yönünü yine bozmamış. Üçgenimiz burada sabit bir şekilde kalıyor. Burada da yine şeklimiz bakın saat yönünde dolanıyor. Burada da saat yönünde döndürdüğümüzde şuradaki üçgenimiz alta gelecek. Buradaki eşkenar dörtgenimiz yukarı gelecek. Bu şekilde baktığımızda cevabımız D şıkkı olmuş olur. Ok işareti sabit kalmış. Buradaki dikdörtgen yavaş yavaş sola doğru hareket etmiş. Burada dikdörtgen sabit kalmış. Ok işareti aşağı doğru hareket etmiş. Burada bakın ok işareti sabit. Demek ki dikdörtgenimiz aşağı doğru hareket edecek. Devam ediyor. Şurada demek ki şu şekilde bir şey olması lazım. Ve ok işaretimizin yönü aynı, yani hiç değişmeyecek. Bundan dolayı cevap C şıkkı olur. Dairelerimize baktığımızda küçük, orta, büyük. Yeşil eşkenar dörtgenlerimize baktığımızda küçük, orta, büyük. Yine üçgenlerimize baktığımızda orta ve büyük var. Küçük üçgenimiz yok. Küçük üçgenimiz olacak, turuncu olacak. Cevabımız A şıkkı olur. Birinci sıraya baktığımızda ilk karemizde 8 tane kırmızı nokta varken ikincisinde yarısı 4 tane kalmış. Üçüncüsünde yine yarısı 2 tane kalmış. Bu şekilde yarım şeklinde devam ediyor. 8 tane yeşil noktamız varken 3. sıramızda bakın ikincide 4 olmuş, üçüncüde 2 olması gerekiyor. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olur.